Merhabalar, Ay Boğa burcunda. Akşamüstü saatlerine dikkat etmek gerekiyor. Mars ile bir kavuşumu var. Ay ve Mars bir araya geldiğinde ikisi de dürtüsel gezegenler olduğu için korkuları, kaygıları ve dürtüleri açığa çıkarmayı teşvik edebilir. O yüzden biraz daha sakin, sabırlı, esnek ve toleranslı kalınması gereken zamanlar, özellikle akşam saatleri. Hemen ardından zaten Ay Uranüs'le kavuşuma doğru gidiyor. Tabii ki burada bir takım zorlukları da ön plana getiriyor, anilikleri ön plana getiriyor. İhtiyaçlarımız, Mars'tan kaynaklı dürtülerimiz ani, birdenbire fevri davranışlar ortaya çıkabilir. Biraz daha sakin kalmak, dediğim gibi toleranslı olmak ve esnek olmak gerekiyor. Çünkü yıkıcı, olumsuz gölge yanlarımızla yüzleştirebilecek konuları temsil ediyor. Haritalarımızda Boğanın düştüğü ev, boğanın bulunduğu burç ve özellikle 10 derece ile 20 derece arasında gezegenlerimiz varsa bu alanları ciddi anlamda etkileyecek. Sakin kalmak dediğim gibi çok önemli. Mars'ı tolere edebilmek, yoga yapmak, meditasyon yapmak, anda kalabilmek çok önemli. Korkularımızla, kaygılarımızla, gölge yanlarımızla yüzleştireceği için biraz daha o alanlara yönelmemiz gerekebilir. Tabii ki farkındalık çok önemli bir şey. Farkındalık.